Taşkıranlar Gayrimenkul sunar.
Galatasaray 2024 yılının ilk kupasını kazandı. Kısaca nasıl dersin?
Mauro Icardi çaktı, Fenerbahçe kaçtı. Beklenen oldu.
Değerli arkadaşlar, bütün günlerce konuşulan, bahaneler üretilen, sahaya çıkmamak için sudan sebeplere sarılanlar 11 tane genç çocuğu piyon olarak kullandılar. Fenerbahçe U19 takımıyla çıkmışlar. Ya 51. saniyede bak Galatasaray oyuna başladı. Torreira'ya verdiler. Torreira aldı. Yanında Nelson'a verdi. Nelson tekrar Abdülkerim'e döndü. Abdülkerim ortaladı.
Uzun pas.
Uzun pas. Barış indirdi. Icardi ne yapar bu durumda arkadaşlar? Affeder mi? Affetmedi. 51. saniyede. Sağdan belki 10. dakikada 5. dakikada çıkaracaklardı. Icardi hepsini taça 51. saniyede attı. 51. Ha diyeceksiniz ki A takım çıksaydı, ha A takım çıksaydı gol 51. saniyede olmaz, 52. saniyede olurdu. Bak değişen bir şey olmazdı. Onlar da biliyor değişen bir şey olmayacağını. Ama arkadaşlar korkakların kazanma şansı yok. Bu dünyada her meslekte öyledir. Futbolda biraz daha belirgindir bu.
Yalan rüzgarı sonuçlandı. Beklenen oldu. Ali Koç yönetimi belki de yani şu 6 yıllık görev süresinde bir haftalık bir tutarlılık gösterdiler. Dediler ki işte o Erol Bilecik açıklama yapmıştı. U19 takımıyla çıkacağız. Öyle fazla bir hezimette olmayacak. Kendilerince işte düşündükleri federasyondan, TFF Disiplin Kurulu'ndan en az cezayla yırtarız şeklinde bir yapı içerisinde U19 takımı futbolcuları Icardi'nin golünden sonra sahadan çıktılar. Ben o genç çocukları da tebrik ediyorum. Onlar kendi kulüplerinin kendilerine yüklediği bu gereksiz görevi üstlenmek zorunda kaldılar. Bu kadar ilkesizliği, bu kadar yalanı bir kulüp ancak buraya kadar götürebilir. Başkan adayı olacak mısınız gelişmelere göre seçimde var mısınız? İşte çok aşırı olağanüstü şeyler olmazsa seçime katılmayacaktım. Öyle gibi ama Oluyor gibi de, aynen böyle oluyor gibi de arkadaşlarım da işte zaten bu konuda ısrarları var. Evet, aslında bugün kaçmasının nedeni, takımı sahaya sürmemesinin nedeni son aylarda başkan olmayacağım gibi bir hava yarattıktan sonra tekrar başkan kalabilmek için bütün bu 15 gündür, 20 gündür o süregelen tiyatro, Galatasaray düşmanlığıyla taraftarları arkasına alması, hepsi bu tiyatronun sonucu. Direktörleri dün bir devlet hastanesinden sağlık raporu aldı. O raporu veren doktora da yani sormak gerek. Yani sen yani bir Hipokrat yemini vardır abi. Bu yemini de çöpe attı.
Niye?
Bugün İsmail Kartal takımıyla antrenmana çıktı.
Bir dakika, bir dakika. Haksızlık yapma. Gittiği doktoru bilmen lazım. Belki de psikolojik sorunlardan dolayı rapor aldıysa o doktor bak.
İşte öyleyse olabilir.
Aa, tabii.
Yani olabilir.
Tabii.
Yani ama yani sanmıyorum.
Belki de ruhsal bozukluğundan dolayı da rapor alınır arkadaşlar. İlle bir yerin kırılacak, şey yapacak değil ya, yani doktoru böyle kolay suçlamayalım.
Fiziksel başka. Yani o yüzden yani
Doktor bakmıştır, demiştir ki daha hiç muayene etmeden senin ruh halin bozuk. Ben sana 3 gün rapor vereyim mi demiştir.
olabilir ama bunlar her türlü işi katokolliği böyle alıştıkları için her türlü yani biz her konuda bize kimse karışmasın.
Yazık işte bak, bunlara yazık işte bak. Bunlara yazık.
Biz ne yaparsak ne halt edersek edelim kimse eleştirmesin.
Bak. Bak Icardi gol atınca bak 51. saniye arkadaşlar, bu fotoğraf 52. saniyede mi çekildi, nerede? Bak çocuğa bak. İşte bunların korkusu Fenerbahçeli aile olarak ama çocuk inkar etmiş. Çocuk diyor ki Icardi diyor. Ya arkadaşlar <laughs> ya Icardi'nin gazabından gene kurtulamadılar ya.
Yok.
Ya
Bu çocuk tertemiz çocuk. Biliyorum çocuk ya.
ne olurdu maçı seyretseydi, bütün takım gelseydi buraya.
Ha, seyretseydi, kendi takımını destekleseydi. Yani bunu da çok gördüler. Kendi küçük hesapları için, kendi başkanlık bakiyesi için Türk futbolunu günlerdir meşgul etti.
Ama
Günlerdir insanları sosyal medyayı trolleriyle karıştırdı. Hakikaten Galatasaray'ın ülke için beka olduğunu söylediği an düşmansı bir tavırla tamamen iki kulüp arasındaki o ezeli dostluk falan bu masalları da tamamen bitirdi bu konuda.
toplumu geliyor abi, toplumu.
Yani düşmanlığı sürdürme konusunda son derece ilkeli gidiyor. Yani zaten belki de 6 senelik başkanlığı boyunca tek becerdiği konu bu.
Topas diyor, biz dostluğun kralını yaptık diyor. Her şeyi yaptık. Galatasaray beka meselesi dedin. Galatasaray yöneticisini geceleyin evinde çıkamasın diye tehdit ettin. Galatasaray'ı terör örgütleriyle eşdeğer koydun. Galatasaray'a etmediğin hakareti bırakmamışsın. Bir de utanmadan televizyona çıkmışsın. Tam tersini söylüyorsun. Şimdi insanların aklıyla dalga geçmeye çalışırsan bak Icardi senin planını bozar. Icardi golü attıktan sonra Kadir televizyon kameraları Ali Koç'u gösterdi. Pancar gibiydi pancar.
Ve 2012'de Galatasaray sizin stadınızda kupa kaldırırken Aykut Kocaman yere göğe sığdıramadığınız teknik direktörünüz Alex'i oynatmadı. Kulübede tuttu. 80 dakika, 75 dakika mı ne? Yani malum yapı mı oynatmadı? Ya da ilk sene göreve geldin, Koku'yu göreve getirdin. Ondan önce benim vizyonumu anlamadınız diyen başkana malum yapı mı sonra Ersun Yanal'ı göreve getirttirdi?
Bak
Yani nasıl bir malum yapaymış ya? Yani haberiniz olmadan sizi de böyle eviriyor çeviriyor. Yani artık bu bahanelerinizle yani birazcık vicdanlı akıllı Fenerbahçeli taraftarları bile kandıramıyorsunuz ama şu an için o çoğunluk, sarı lacivert çoğunluk kanıyor.
Aykut Kocaman'ın
Bu rüzgara kapılıyor. Tabii ki sosyal medyadaki paralı trollerinizin de bunda rolü var.
olduğunu açık açık söyledi. Ve çeşitli senaryolar, planları okumuştuk gazetelerde, televizyonlarda. Ama hesapta bu yoktu diyor. Evet, Fenerbahçe'nin hesabını Icardi'nin 50. dakikasında, 50. saniyede attığı gol bütün planları değiştirdi. Bak net söylüyorum. Fenerbahçe her şeyi hesaplamıştı ama Icardi'nin 50. saniyede daha gol atacağını hesaplamamıştı. Onun için sahadan 1. dakikada çekildiler golden sonra. Santra yapılmadı değil mi? Ha? İşte abi bir adam gelir, sen 20 gündür 30 gündür böyle şeytanca planlar yaparsın. Adam çakar gider, senin planın darmadağın olur.
Galatasaray Fenerbahçe lig maçına kadar. Ha, o maçtan sonra da skora göre zaten 50 tane ayrı ayrı 50 tane 1000 tane bahaneleri olacak yine.
Çıkmazlar onlar o maça. O maça çıkmazlar.
Çünkü kendi taraftarını bu masallarla kandırmayı iyice alışkanlık haline getirdi. Şimdi yeniden Fenerbahçe Kongresi'nde aday olabilmek için bu stratejiyi sürdürecek.
Fenerbahçe o maça çıkmaz.
Yine Galatasaray'a düşmancısı söylemlerde bulunacak. Bu kaçınılmaz. Ha, bizler de gerekli cevapları vereceğiz. Yani çünkü artık ruh hali bozulmuş durumda. Galatasaray rüyalarına giriyordur yani. Şimdi bu Icardi'nin golü onun rüyasına girmeyecek mi sanıyorsunuz yani?
Abi ben gördüm, pancar gibi oldu diyorum sana ya.
Böyle böyle pancar gibi rüyasında böyle kabuslarla uyanacak.
Böyle uyanacak.
Ha. <laughs> Yani.
Icardi diye.
Taşkıranlar Gayrimenkul sundu.